Selamun aleyküm arkadaşlar. Müstakil ev yapacaklara çok önemli uyarılarım olacak. Müstakil ev yaparken dikkat edilmesi gereken hususlar hakkında tecrübelerim doğrultusunda sizlere bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. İki videomda sizlere müstakil bir ev yaparken daha hesaplı, daha kullanışlı bir e, müstakil evi nasıl yapabiliriz hakkında bilgiler vermeye çalışmıştım arkadaşlar. Bu yeni videomda daha farklı içerikler olacak, daha farklı fikirlerim olacak sizler için. Yeni araştırmalar yaptım, yeni önerilerim olacak. Mutlaka ki videomu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ee, videonun sonunda yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlerinize her türlü saygı gösteriyorum. Ee, sizden gelecek önerileri de dikkate alıyorum. Ona göre de videolarımı sizler için toparlamaya, uyarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı beğenip e, bana destek olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Saygılar, sevgiler. Videoma başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu asla unutmayın. Müstakil ev yapacak olduğunuz yerin tarla değil arsa statüsünde olmasına mutlaka dikkat gösteriniz. Çevre ve Şehircilik Müdürlüklerinden e, durumunuzu öğrenebilirsiniz. Bilmenizi istediğim bir diğer husus da malzeme ve işçilik giderlerinin yapmış olduğunuz müstakil evin giderlerinin yarısı olduğunu bilmenizdir. Yani malzeme ve işçilik giderleri yapılacak olan kaba işçilik ve e, kaba inşaatın tüm giderlerinin yarısı demektir. Demek ki işin yarısındasınız demektir. İyi bir işçilik istiyorsanız usta seçiminde de dikkatli olmalısınız. İyi ustalarla iyi işler üreteceğinizden eminim. İşinin ehli, işinin sanatının ehli insanlarla çalışmak her zaman size kolaylıklar sağlayacaklar. Artı malzeme seçiminde de dikkatli olmalısınız. Yani çok seçenekler var malzeme seçiminde. Mesela tuğladır, bims'tir, yutong'tur. E, siz burada benim sizlere önereceğim tercihiniz tuğladan yana olması lazım. Çünkü tuğla hem hesaplı, kullanımlı, hem maliyeti düşük, hem e, kara sıvanın e, daha rahat uygulanabileceği bir şey e, malzeme olduğu için seçiminizi tuğladan yapmanızı öneriyorum. Ben sizler için videolar yapmaya çalışıyorum. Nasıl yapılır, nasıl uygulanır, nasıl anlayabilirsiniz? Sizlerin anlayabileceği bir dilde daha kolaya, daha basite indirerek e, nasıl yapılır sizlere anlatmaya çalışıyorum. Çatı nasıl yapılır, merdiven nasıl yapılır, E, bunları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Niye? E, sizler de en azından e, müstakil ev yapacak olduğunuz müstakil evin maliyetini biraz daha düşük seviyelere getirebilirsiniz diye. Örneğin boya, badana, bunlar e, basit şeyler, bunlar kolay şeyler. Bunları siz yapabilir, maliyet, maliyetinizi daha aşağılara çekmiş olabilirsiniz. Müstakil ev yapacaklara önemli bir diğer uyarım da şu olacak. Isı yalıtımı mutlaka ki evinize yaptırın. Hem evinizi nemden, rutubetten korumuş olursunuz. Hem sıcak ve soğuk havanın etkisiyle, etkileşmesinden evinizi korumuş olursunuz. Hem eviniz deforme olmaz, çabuk bozulmaz, dökülme olmaz. Onun için ısı yalıtımı bir ev için mutlaka ki çok önemli hususlardan bir tanesi. Bazı şeylerin belki hesabını yaparsınız ama uzun vadede size hem yakıttan hem ısınmadan her konuda size faydalı olacağı için ısı yalıtımı mutlaka ki bir evde olması gerekenlerden bir tanesidir. E, gürültüden, patırtıdan, yani her türlü rahatsızlıktan sizi de koruyabilir. Müstakil ev yapacaklara bir diğer önerim de bulunduğunuz bölgedeki rüzgarın e, konumu, coğrafik durumunuz, e, hangi yönlerden sert rüzgarlar esiyorsa evinizi mümkün mertebe o taraflara, o bölgeler, rüzgarlı bölgelerden ters tarafa doğru kurun. Mesela eğer köşeli bir odanız varsa, köşeli oda rüzgar alacak bir yönde olan penceresi varsa o tarafa pencere koymayın da diğer tarafa pencerenizi koyun. Tuvalet ve banyoları da aynı şekilde rüzgar alan bölüm taraflarına bırakmanızı tavsiye ederim. Bir diğer önerim de şu olacak. Evin planlamasını iyi yapın. Ee, eve gereksiz koridorlar, gereksiz holler koymayın. Yani boşuna e, hem evinizi küçültmüş, daraltmış olursunuz. Hem gereksiz yerde alan kaplamış olursunuz. Daha kullanışlı, daha sade, koridoru az olan bir planlama içerisine girin. E, artı ev mutfağı deyip geçmeyin. Evin mutfağı çok önemli. Bir hele hele kadınlar için ev mutfağı çok önemli. Belki odanız biraz dar olabilir. Yani diğer bölümleri daha küçük, daha dar yapmış olabilirsiniz. Alandan dolayı büyük bir ev yapmamak açısından. Ama mutfak e, çok önemli. Mutfak e, kadın için önemli olduğu için rahat hareket edebileceği dolabıdır, e, raflarıdır, efendim e, koyacak olduğu malzemelerden dolayı kullanışlı bir mutfak her zaman bir kadın için önemlidir. Onun için mutfağınız mümkün mertebe geniş olsun. Hatta ve hatta eğer köylerde yaşıyorsanız mutfağınızın e, büyük olmasına dikkat edin ki mutfakta yemeğinizi rahatlıkla yiyebilirsiniz.
Yapacak olduğunuz müstakil evin e, yani diğer bir önerim de şu olacak sizlere. Evinizi mümkün olduğu kadar yoldan biraz, e, çok fazla değil belki ama biraz olsun yoldan e, uzakta kurmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, hem yoldan e, evinizi, arabanızı evinizin önüne park edebileceğiniz bir alanınız olmuş olur. Hem ön bahçe dediğimiz, yani bir ön bahçeniz olur. Eviniz biraz daha arkada kalır. Yoldan gelip geçenler de sizi çok fazla rahatsız etmemiş olur. Onun için evinizi az biraz yoldan içeri doğru yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Müstakil ev yapacakların e, arsa ve oturum konum olarak da nasıl bir arsa üzerine, nasıl bir arazi üzerine ev yapacağı, bunlar çok önemli hususlardan bir tanesi. Eğimli araziler var, düz araziler var, engebeli araziler var. Siz evi nasıl bir yerde kuracağınız tabi belirsiz olduğu için, benim açımdan belirsiz olduğu için sizlere bazı tavsiyelerim, önerilerim olacak. Sizler için birkaç tane e, proje derler, derliyorum Allah'ın izniyle. E, bunları sizlere sunacağım. Ev yaparken o planlara uyup e, daha planlı bir ev yapabilmeniz için ilerideki yapacak olduğum bir videoda size e, köyde yapılacak olan kullanışlı bir ev, yani daha rahat, daha ferah bir ev yapmanız için bazı plan ve proje uyarılarım olacak sizlere. Sizlere bunları sunacağım Allah'ın izniyle. İnşallah bir dahaki videomda sizler için bunu derlemeye çalışacağım. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sorularınız varsa e, yorumlarda yazabilirsiniz. Önerileriniz varsa önerilerinize açığım arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşebilmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağ ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.